Sayın Devlet Bahçeli Amerika'ya karşı yine aynı dik pozisyonu sergilediğinde hükümet alaşağı edildi.
Bak iki bin yediye kadar Türkiye Cumhuriyeti ekonomide bir politika uyguladı.
Neyle? Bir ekonomik krizle. iki bin on üçte Sayın Erdoğan Amerikan ajanlarını devletten tasfiye sürecini başlattı.
İstikrar uyguladı. Plan program uyguladı. Ondan sonra saptın bittin. Bir kadar basit.
iki bin on altıda Türkiye darbe girişimine maruz kaldı.
İç mihrak dış mihrak arama Serkan. Bunlar bunlar hamasi sözler, gözünü seveyim ya.
iki bin on altıdan beri ya ne hamaset Allah aşkına ya bu.
Duygulu ya duygu içeriyor, başka bir şey değil ya.
Allah, domates biber anlatıyorsun, biz sana hamaset demiyoruz.
Sen şu andaki bu hayat pahalılığını, Türk lirasının pul olmasını kalkıp da buralara dayandıramazsın ya.
Dış politikadan bağımsız Türkiye siyasetini yorumlayamazsın. Yorumlayamazsın.
O zaman sen şunu söyleyeceksin.
Yorumlayamazsın. Yorumlayamazsın.
yirmi yıllık AK Parti döneminin ekonomi politikası felaketti. Bu felaketin sonucu şu anda.
Evet olabilir.
Kimin sonucu ya?
Evet bunu söyle.
E, e tamam.
Biz de eleştirdik o ekonomi.
Ben neyi söylüyorum? Sen elma ile armudu karıştırıyorsun.
Sen şimdi onu, sen onu savunuyorsun. Sen, sen iki bin on üç öncesi, iki bin on üç öncesi AK Parti ekonomi politikalarını savunuyorsun burada.
Suriye'ye müdahale, Yunanistan'a müdahale. Ne alakası var ya? Neyse söz gelince bir birkaç cümle edeyim ya.
Serkan Toper.
Burada iki bin on üç öncesi ekonomi politikalarını savunuyorsun.
Tamam bitir.
Peki bir, bir saniyenizi rica ediyorum.
Er, Ersan
Buyurun hocam.
Tamam sağ ol.
Hoca faiz düşük
Şimdi bak
Bir sa-
olsun, iyi tüketsin.
ben ben
Serkan Toper rica ediyorum.
Dış, dış siyasetin bir önemi yok.
konuşmalarımda konuşmalarımda devlete, millete, ülkeye hiçbir şey demiyorum. Sözüm yok. Benim sözüm yönetene. Muhalefetle konuşmuyoruz şu anda. Muhalefetin hala niye alternatif olamadığını veya bu derdini anlatamadığını, hala Cumhurbaşkanı bağımlılığı yaşayıp da ona laf yetiştirmekten öte kısa, net, öz cümlelerle millete dokunarak sorunlara ortaya koymaktan öte çözüm önerilerini üretemediğini ve inandıramadığını onu muhalefet çıkıp açıklayacak. Ben söylüyorum. Diyorum ki yapman gerekir.
Mesele o değil.
Bir saniye,
Bir saniye.
Çözüm önerisi de değil mesele.
bir saniye,
Serkan
Mesele değil.
bir saniye, bir saniye.
Toper.
Onlara geleceğim.
Milleti ekonomik yoksullukla bağımlı Türkiye
Müsaade. Şimdi geçen bir yayında,
Çok üst, çok üst üste
arasında tercihe zorluyor.
geçen bir yayında, geçen bir yayında biz bu Suriye'nin kuzeyine, ki Kuzey Suriye denilmemesi gerektiğini
konuşuyoruz, anlaşılmıyor.
Doğru.
söyleyenlerden birisiyimdir.
Doğru. Katılıyoruz.
Ben ne zaman bu herkese naklolan, bu evlere ulaşan yayınlarda bunları dile getirdiysem bir dönem insanlar o yayınlarda beni neredeyse linç ediyordu. Ne demek yani biz oraya IŞİD için gidiyoruz. Ne P K K'sı? Ben de diyordum ki IŞİD bana ne ya? Benim umurumda değil. Benim umurumda olan benim milletimi, memleketimi tehdit eden bölücü terör örgütü kardeşim. Onun adı Y P G değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin dış destekli tek muhatabı vardır orada. Terör örgütü olarak P K K ismi. Onun ismine Y P G, S D G, onu bunu demek suretiyle algı oluşturulmasını da kabul etmiyorum. O bir Amerikan oyunudur. İsimleri değiştirmek suretiyle fantazi oluşturmak. Yok efendim bunlar gayrimeşru da bunlar meşru, onlar bize sökmez. Bunu geçelim. Ben şimdi geçen yayınlardan birisinde bir Sayın Paşa dedi ki ya dedi işte bu dedi İsrail Arap Savaşı oldu. İsrail az bir nüfusla ve güçle yendi. Yarın bizim durumumuz sonumuz da Yunanistan şu anda müthiş bir hava desteği alıyor. İyi niyetliydi esasında. Bizim de eksiğimiz çok. Bu çırpınırdı Karadeniz'de olmaz. Ben de, ben de dedim ki yani şimdi söylüyorum bunu. Ya biz Türk milletiyiz, Arap milleti değiliz. Bizi Araplara benzetmeyin.
Biz farklıyız. Biz bak şuraya da notumu almışız. Türk milleti ağaç kovuğundan çıkmadı, gökten zembille inmedi, toplamayla oluşmadı, talimatla kurulmadı. Sınırlarını kanla çizdi. Tamam? Bizim ne konuştuğumuzu biz biliyoruz. Biz oturup iki bin on bir yılı Suriye politika hatalarını da konuşmuyoruz burada. Kimin ne yaptığını biliyoruz. Bu hale nasıl geldiğimizi biliyoruz. Şimdi ne yapmaya çalıştığımızı da biliyoruz. Yine hatalara işaret ediyoruz. Keşke Türkiye Cumhuriyeti Fırat'ın batısında, Rusya Federasyonu'na, Fırat'ın doğusunda Amerika Birleşik Devletleri'ne muhtaç olmasa. Git, gidip orayı yerle bir etse. Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk milletini tehdit eden unsurlara izin vermese. Bizim hala müttefikimiz görünen Amerika Birleşik Devletleri ki şu anda düzenlenecek askeri harekatın Fırat'ın doğusuyla bir ilgisi yok. Fırat'ın batısı, Rus bölgesi. Utanıyorum bunu söylemekten de. Yani dokuz yüz on bir kilometrelik <laughs> Suriye Arap Cumhuriyeti'nde bizim komşularımız değişti.
Konu başlığımıza gelelim.
Geliyorum oraya. Dolayısıyla bizim bu iktisadi sorunlar üzerinden oturup da Türkiye Cumhuriyeti milliyetçilik, yurtseverlik dersini kimse bize veremez. En azından bana veremez. Ha geçin onu. Onlar farklı. Eğer o tartışmaya girersek herkesin nasıl hareket edeceği, bizim de nasıl hareket edeceğimiz belli. Ne söylediğimiz belli, bundan sonra ne söyleyeceğimiz belli. Ama bu yönetim hatalarını perdelememize, kapatmamıza izin vermez. Benim söylediğim şu.
Hiç, hiç kimsenin öyle bir derdi yok.
Arkadaşlar şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde mazotun yirmi sekiz lirayı, benzinin yirmi yedi lirayı geçmesinde sadece iktidar hatası var. Sadece. Bir inat uğruna gidiyoruz. Devam ediyorum. Bütçe açığını, dış ticari açığı kapatacak tasarruf önlemleri alabiliyor musun? Alamıyorsun. Şu anda alamayacaksın. Al, çözüm bu orada var bak. Onu söyleyeyim sana. Tarım için politikanı düzenleyebiliyor musun? Düzenleyemiyorsun. Bak geçen toplantıda bir görüşmede şey Tarım Bakanı diyor ki on dokuz buçuk milyon ton buğday ihtiyacımızı biz karşılıyoruz. O zaman biz de soruyoruz. Diyoruz ki Sayın Tarım Bakanı, Rusya'dan, Ukrayna'dan biz niye tahıl ithal ediyoruz ya? Niye ithal ediyoruz? Koskoca Anadolu'da. Bunun sebebi kim?
Şeker.
Siz dün mü iktidara geldiniz? Bunun sebebi ne? Bizi bazı firmalara teslim eden kim? Şekerde kim? Ya şimdi bunları açmayalım. Kim o taahhütleri verdi de yabancılara peşkeş çekti? Firmaların isimlerini söylemeyelim burada. Her gün yazılıyor.
Ya toho, tohum üretemiyoruz, tohum yapamıyoruz. Tohumculuk yasası çıkardılar.
Yerli, yerli tohumda diyor ki çok yüksek mertebelere geldik. Neye geldik?
Yok ki.
Bak şuraya söyleyeyim size arkadaşlar, bizim konuşmamız gereken şu. Ya diyor ki çiftçiye buğday için kilo başına bir sıfır beş kuruş, bir lira sıfır beş kuruş teşvik vereceğiz Toprak Mahsulleri Ofisi üzerinden. Kaynak açıklanmıyor. Hadi onu bir kenara koy. Ya açıkladığında alt yazı geziyor, geziyor Cem kardeşim geçiyor. Mazota bir lira doksan üç kuruş zam gelmiş ya. Ya dalga mı geçiyorsun sen yani? Ne yaptığını zannediyorsun?
Hangi girdileri, hangi maliyetleri engelleyeceksin de sen millete ucuz ekmek yedireceksin? Arkadaşlar biz burada milletin gıdasını konuşuyoruz ya. Domatesini, biberini konuşuyoruz. Biz burada yağını, ayçiçek yağını, ekmeğini konuşuyoruz.
Bu bölümde konuşuyorsun. İtiraz ediyor muyuz?
Biz bunları konuşuyoruz.
Dinliyoruz.
Bizim uçak yap, istediğini yap, yollar yap, köprüler yap.
Sen ilk bölümde konuşman bu değildi.
İnsanlar onları yiyerek beslenemez. Biz burada proteini konuşuyoruz, sütü konuşuyoruz, eti konuşuyoruz. Biz sırça köşklerde değiliz, kopmadık toplumdan. Bugün hangi meclise girersen gir sadece konuşulan milletin ekonomisi, milletin derdi, cebi.
Ekonomi.
Ve ben size bakın şurada birkaç cümleyle söyleyip tamamlayacağım. Arkadaş yapabilirsin. Yolsuzluğu önle, doğru. Konuşalım. Gereksiz politik yatırımları önle. Birçok ölü yatırım var. Niye yaptık? Niye yapmaya devam ediyoruz? Bizim ne işimiz var millet bahçeleriyle? Niye onları ihaleye çıkıyoruz? Niye biz, tamam doğru Serkan diyor ki ya onları dönmek kolay değil. Kardeşim bir şekilde otur. Senin dövizin yok, doların, euron yok. Ben niye yap işlet devletlerde Türk firmalarına dövizlerinden para ödeyeceğim? Ya ben zaten para bulamıyorum. Bulamadığım için ihracatçının yüzde kırk dövizine el koyuyorum şu anda. Çünkü para yok. Bak Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli sorunu, millet beni dinlesin, paramız yok. Yok. Olan Türk lirasını matbaada basıyorsun ama matbaada gidip o gavurun, yabancının dolarını, eurosunu basamıyorsun. Yok, paran yok. Onun için sen para almak için sağa solu tırmaladığında senin önüne sekizle, dokuzla, hatta onla, şimdi belki onu söyleyecekler, faizle dolar borç vermeye çalışıyor. Senin, seni ipotek altına alıyor. Sen o doları kime ödüyorsun?
yirmi yıldır yaptığını.
Ya kime ödüyorsun o doları? O yabancıya, o Hans'a, George'a, o sevmediğin, efendim işte bize düşman dediğin, Papaz Brunson'la saldır dediğin, onlara ödüyorsun. Onlara teslim oluyorsun. Londra'daki tefecilere teslim oluyorsun. Onlara ödüyorsun. Geleceğini, çocuklarını, torunlarını, gelirlerini, bütün varını, yoğunu onlara teslim ediyorsun. Arkadaşlar şeker fabrikaları deniyor. Şeker fabrikalarını özelleştiren kimdi? Biz miydik, ben miydim? Ben mi söyledim bu şeker fabrikalarını özelleştirin diye?
C H P.
Ondan sonra iktidarda olan küsüyor şeker fabrikalarını, dört yüz ton, dört yüz bin ton şeker ithal edeceğim diyor. Ya onu edeceğine oraya talimat versene, gücün ona yetsin. De ki arkadaş ucuz şeker satacaksın vatandaşa. Sen kimsin de ya? Niye diyemiyorsun? O da çünkü seni tehdit ediyor. Diyor ki işçi çıkarırım diyor. Gider bakarsın diyor ona.
Dağıtım şirketleri hocam. Bak elektrik, elektrikteki dağıtım şirketleri.
Anlatabildim mi? Yani neticede, neticede arkadaşlar bunların, bunların, bunları Biden'la, bunları şurayla burayla, bu bir inat.
Dağıtmışsın, yirmi bir şirkete vermişsin her yeri.
Cumhurbaşkanı şöyle bir şey, bak şöyle bir, bak şöyle bir, bir şey söyleyip
Bu, bu cümlelere kurduğunda, bu cümleleri kurduğunda,
O yanlış mı?
bitireceğim. Bak Cumhurbaşkanı'nın, Cumhurbaşkanı'nın bir saniye şöyle bir,
Biden'la alakası yok cümlesini kurduğunda yine bizi burada değerlendirip Biden,
Bitirsin lütfen.
şöyle bir
Serkan Toper reklama gitmek zorundayım
Ersan, Ersan,
arkadaşlar şöyle bir kararlılığı var
da bitir.
cevap, cevap vermemiz lazım.
Cumhurbaşkanı. Diyor ki faiz sebep,
Tamam, vereceksin bir saniye.
Enflasyon sonucu.
enflasyon sonuç. Sayın Cumhurbaşkanı sıfırla faiz ya, Allah'ın kitabını seversen. Sıfırla ya. Bu senin elinde ya.
Yarın da bir talimat ver de ki benzin mazot yüzde yirmiye hemen iskonto olacak. Ben Ö T V'yi efendim işte o katma değer vergisini almıyorum. Hemen iskonto edin. Bu vatandaşın canını daha fazla yakmayın.
Doğru.
Ondan sonra ver bir talimat da de ki euro ile doları onu düşüremiyoruz. Bunlar da hemen bu nedir ya de. Olmuyor, olamıyor, yapamıyorsun. Çünkü niye? Kamu hizmetlerini devam edebilmek için, o borçları ödeyebilmek için senin doğrudan veya dolaylı topladığın vergilere ihtiyacın var. Niye biz otuz Haziran'a kadar uzattık mali affı? Getir, para nereden olursa olsun, içeriden dışarıdan beyan et. Paramız yok. Paramız olsa biz bunlara tenezzül eder miydik? Bunların yanına yaklaşır mıydık? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti devleti, hukuk devleti sürekli mali barıştan, vergi barıştan söz eder miydi? Vazgeçer miydi o gelirlerinden? Ama ne olursa olsun kaynağını araştırmıyorum diyor. Bununla ilgili belki yarın bir gün biz siyah listeye de gireceğiz, kara listeye de gireceğiz. Ama bunları umursamıyoruz. Çünkü bizim ne pahasına olursa olsun paraya ihtiyacımız var. Bakın şöyle söyleyeyim. Turist gelsin gelsin. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu söylüyor. Diyor ki gelsin. Türk lirası ucuzlarsa daha fazla alım güçleri olacak değil mi turistlerin? Ama siz iç turizmde veyahut da buradan gitmesi gereken insanların alım güçlerini düşünmüyorsunuz. Onları bir kenar koyuyorsunuz. Eğer siz bunları şöyle yapıyorsanız, ya o gelen yabancılar dünyalıklarını yapıyorlar, biz ise ahiretimize devam ediyoruz diyorsanız o senin bileceğin bir şey. Ben ne yapabilirim ona? Biz şu anda yaşadığımız dünyada, Türkiye Cumhuriyeti'nde, bu vatanda, bu topraklarda insanlarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin en iyi şekilde yaşayabilmesi için ne yapılabilir? Bunun, bunun kavgasını veriyoruz, bunun tartışmasını yapıyoruz.
Vermiyorsun, vermiyorsun.
Ve ben sana şunu söylüyorum, diyorum ki üç yüz kilometre hızla gidiyorsun, enflasyonu umursamıyorsun, karşılıksız para basıyorsun.
Öyle yaptığını sanıyorsun. Niyetin iyi de.
Bana şundan bahset. Serkan şunu bahsetti. üç ay sonra, altı ay sonra, hatta bir yıl sonra bu gidişatla senin enflasyonu, hayat pahalılığını durdurabilmen mümkün mü? İnanıyor musun buna? Eğer bu inanç oluşmuşsa millette, biz niye bu kur korumalılara devam ediyoruz? O zaman vazgeçelim. Eğer güven geldiyse, istikrar geldiyse. Yok, olmuyor. Dikiş tutmuyor. Onun için diyorum ki şu anda bu gidişat bilinçli yapılıyor. Bu dövizin önünün açılması, artması, engellenmemesi, tüm bunlar seçim ekonomisi gösteriyor bana göre. Tüketim artıyor. Çıkıp da Sayın Cumhurbaşkanı tüketin demeyecek elbette. Ama şöyle söyleyeyim size. Şuradan bir notumu bir yere daha aldım. Ondan, ondan şu açıklamayı yapayım. Bence mantıklı olacak.
Sonra da reklama gideyim hocam ben.
Hemen bitireceğim. Bakın şunu söylüyorum.
Bu kuşak reklamını atlamayayım.
Tüketilmeyen mal üretilir mi? Üretilmez. Koleksiyon mu yapacak bunu üretici? Ne yapacak sanayici? Ürettiği mal ne yapması lazım? Nereye satacak? İçeriye, dışarıya satacak. Dışarıya sattı, getirdi. Pahalı olması kimin işine geliyor? Devletin de. Yüzde kırkını el koyuyor çünkü onun. Alıyor elinden. Yüzde altmışını alabiliyor. Şimdi siz Cari açığı düşürebiliyor musunuz? Oysa biz cari açığı düşürüp daha fazla döviz alarak arz talep dengesini kurup dolara ihtiyacı azaltacaktık. Döviz bolluğuna sebebiyet vererek. Eylül iki bin yirmi birden faiz düşürmeye başladığımız andan itibaren geçen bu kadar zamanda dokuz aylık dilimde veya on aylık dilimde bununla ilgili en ufak bir sinyal var mı? Yok. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Tüketilmeyen üretilmeyeceğine göre üretmek için en azından biz enerji tüketeceğimize göre şu anda geldiğimiz yerde on sekiz liraya doğru koşan dolarda arkadaşlar her şeyi bir kenara bırakalım. Hangi görüşten olduğumuzu, ideolojimizi, kavgamızı, ya bizim yoksullaştığımız, paramızın düştüğü değer ve bu hayat pahalılığı ve artık insanların sadece öngörülebilir olarak gördüğü hayat pahalılığını tersine çevirmek için ya atılan adımların inandırıcılığı var mı? Yok. Bunu biliyoruz ve görüyoruz. Bunu değiştirmek için ne yapılması gerekir? Önce yönetenin hatasını kabul etmesi gerekir. Ben hata yaptım, bu hatadan dönüyorum. Tek çözüm var. Bunu hepimiz biliyoruz. I M F'ye gitmek değil.
Tek çözüm bu o zaman. Faiz.
Tek çözüm, tek çözüm.
Hata dediğin şey faiz artırmak.
Aynen iki bin dörtlü yıllarda olduğu gibi disiplinli, planlı, programlı bir program açıklamak. Ve bunlara harfiyen uyabilmek. Ama şu anda bir yıl kala siz seçim satına girdiğinizde bunu yapar mısınız?
Irak'ta Müslüman kanı dökmek. Libya'da Müslüman kanı dökmek. Bırakın o işi Allah aşkına hocam ya.
Yapamazsınız. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki bırakın bolluk olabildiği kadar olsun, para verin, ucuz kredi verin, tüketim artsın, üretim olsun ve bununla bir bolluk yaşansın.
iki bin dört.
Seçim sonrası, seçim sonrası kazanırsak bakarız diyor.